Merhaba, ben bildiğiniz üzere hakorimilly_kit. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Şimdi bu videoda neden video atmadığımı açıklamak istiyorum. Çünkü çok merak edenler var. Onun yüzden böyle bir video atmak gereksinimi duydum. Şimdi ben e, okula aç... Şimdi ben nasıl desem şimdi resim yapmayı seven bir insan, insanım. Bu yüzden her gün resim yapacak zamanım oluyor. Ama okullar açıldığı için hem de sınavların başladığı için çok fazla telefon, bilgisayar ya da resim yapmak için zamanım olmuyor. Sü- Sürekli ders çalışmak zorundayım. Ve beni bilenler bilir ki yaklaşık abartmak gibi olmasın ama bir yıldır galiba ben video atmıyorum. Sebebi ise e, animasyon, tamam resimlerim iyi olabilir ama animasyon yapacak kadar şey değilim. E, animasyon yapacak kadar usta değilim. Öyle, öyle seviyeye daha ulaşamadım. Bu yüzden animasyon öğrenene kadar video gelmeyecek. Ama belki arada sırada gelebilir. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.